Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Kemal Kaya. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yeni kanalımda bir videom. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte komik TikTok'lara bakacağız. Ee, arkadaşlar hazırsanız açacağım. Bayağı değil mi? O, bugünkü video böyle olacak. Açacağız, izleyeceğiz. Değil mi?
Çok güzel bir şakaydı, alkışlıyorum Furkan'ı.
<laughs> Neyse devam edelim. Arkadaşlar biraz eski bir bilgisayar, kusuruma bakmayın. Geçeceğim, biraz uzun olacak. Video kendiliğinden kapanırsa bilin ki videonun zaman ayarlamalarındandır. Onu ben daha ilk kanal açarken ayarladığım için biraz şey bilmediğimden dolayı arkadaşlar ee, biraz sıkıntılı oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi bismillah ne diyelim yani, değil mi? Bismillah diyerek başlarız. Arkadaşlar açılıyor. Açıl. Açıl. Hadi açıl sana açıl.
Öyle değil o, açıl tam açıl o.
Açıl. Neyse telif yemeyelim. Telif yemeyelim.
Yaptığım şey ne? V. Yapma. W işte oğlum, V işte.
Evet arkadaşlar aç. Bir dakika ya.
Arkadaşlar.
Bakma. Ya bak.
Tabii çocuklara izletmeyin bu kadarını. Çocuklar için değil zaten.
Bekliyorum.
Ya. Çok. Çok.
Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Kız kız cık cık aha.
Yine bir şey olacak ama.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir artık ben on altı yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh!
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Platini söküyorum gördüğünüz gibi sıfır çaldım daha, bak şuna bak bak. Allah. Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar.
Ulan iki saattir sana git dedim, git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Zzzz, zzzz. Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Murat, sen iki dakika
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo.
Bir dakika şimdi.
Evet, amca Bekir burada. Al baban arıyor gerizekalı.
Efendim baba.
Nasıl? <laughs> Çok iyi.
Açma! Lan açma! Senin belanı. Allah kahretsin seni.
Amerika.
Hey my nigga, hey my nigga, come here. O ne lan? Seninkine. Avradını.
Çin.
Раз. Бог промедлил, а снайпер нет. Был пацан и нет пацана. Без него.
Ay.
O şakayı ben biliyorum. Şaka o aslında gerçekten.
Ben de biliyorum. Çok görüşürüz. Hadi görüşürüz teyze.
Görüşürüz.
Beş saat
Oha. Bak. Yapınca demek ki böyle oluyor. Dikkatli bak.
Yok.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de. Aa!
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyor.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ.
Ama sus biraz.
Osmanlı tarihi, hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Ambulans, ambulans. Alo abi, ben burada birini vurdum. Öldü abi, ne yapacağım ben? Çok korkuyorum.
Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz?
Bir dakika abi. Tamam abi, şimdi kesin.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi? Sütlü kahve.
Özür değilim. Çünkü kötüsün.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Bas.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Taktım sensin.
Ahey ahey ahey.
Beklemeyelim, sıkıntılı.
Bir gün askerde yatıyorum. Tem başı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ını kurtarmışım. Bir sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Ee, Kars.
Ya sen geri zekalı mısın?
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Yok.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bak? La oğlum belki o kız kördür.
İlla bir bit yeniği ararlar bu işin arkasında, kesin bir şeyler vardır diye düşünürler. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bit yeniği sizin g***nüzde var.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.